Ne yapıyorsun?
Açtın ne yapıyorsun?
Tanımadın mı beni?
Tanıdım.
Ben ne zamandır senin peşindeyim, sen bunun farkında değilsin.
Ya peşimdesin ben fa...
Sen de biliyorsun aslında kim olduğumu.
Heh.
İstemiyorsun yani.
Ya istiyorum ben. Sekizde görüşecek, sekizde.
Karşılık vermek istemiyorsun.
Ha.
Tabii.
Akşam sekizde görüşecek.
Diyorsun.
Ha tamam.
Aşkım.
Aşkım.
Ben sana aşığım ya.
Ben de sana aşık oldum. Ne yapayım ya? Ya ne yapayım ben de?
Ne olur bir kere görüşelim seninle.
Tam görüşecek, sekizde görüşecek. Ha.
Ne zaman, nerede istersen görüşelim.
Ha, akşam sek...
Olur mu?
Ha tamam akşam görüşecek sekizde.
Nerede mi? Nerede istersen benim için hiç fark etmez.
Ha tamam. Oldu tamam tamam sekizde görüşecek. Hadi. Ey, aşkım.
Aşkım. Bir tane.
Bir tanem hayat. Ya ben seni çok seviyorum. Ne diyeyim ne yapayım ya? Ben de seni çok seviyorum.
Beni çok seviyorum.
<laughs> Ya ne yapayım ben, ben de ya? Kapat Allah.
Merhaba kardeş.
Merhaba.
Cevdet orada mı?
Yok, yok burada Cevdet.
Cevdet, Cevdet.
Cevdet yok.
Tamam abi Cevdet'i versene bir zahmet.
Ya nerede bulayım Cevdet'i arkadaşlar?
Nasıl yoktur ya, olur mu öyle şey?
Ha yok.
Daha demin nasıl konuştum ben?
Sen nasıl konuştun?
Sen amına koyma bana Cevdet'i versene lan. Götürsün git benimle git.
Ben, ben de senin götünü sıkayım değil mi?
Ben de sen, ben neden amına koyayım?
Ben de senin amına koyayım seni. Şerefsiz adam seni.
Sen, sen adresini versene bana sen.
Gel gel açarım.
Versene de yanına gel ben senin konuşmuş çocuğu. Ben seninle konuştum mu?
Orospu çocuğu sensin. Ben orospu çocuğu değilim.
Bana küfürlü konuşma lan. Sen yedi parmağını sikerim.
Ben de, ben de senin amını. Kes orospu çocuğu seni.
Telefon numaranı koy da seni sikeyim ben ha.
Ben seni sıkarım değil mi? Kes.
Tamam mı?
Kes avrat sıkacağını.
Amına koyayım ben. Hayırdır konuşuyorum.
Ben de, ben de ayak giderim. Kes İpne. İpne çocuğu sen. Kes orospu çocuğu. Kes avrat sıkacağını. İyi akşamlar.
Kimle görüşüyorum?
Ya sen kimsin? Akşam mı kaldı? Sabah olmuş ya.
Kimsin kardeşim?
Kardeşim sen kimsin bu saatte?
Oğlum bana adını söyle, kimsin sen?
Ben halis yaparım he.
Oğlum utanmıyor musun lan ben kız kardeşime mesaj atıyorsun lan pezevenk?
Pezevenk sensin, ben de halim.
Değil mi?
Dümbük sensin.
Sana ne oğlum kız kardeşim? Oğlum sen şerefini sikerim lan.
Ben de sen şerefini sikerim.
Neresin oğlum, adresini ver.
Gel gel Acarran dükkanının önündeyim gel.
Adresini ver.
Acarran oraya gel.
Atla lan ben ileri geri. Tek çekip çıkarsın oğlum.
Ben de senin. Dümbük seni. Kes.
Ben ananın ay başı bezine işerim lan.
Ben senin işer. Kes. Dümbük götünü.
Sen de şeye koymuşlar yani amına.
Ben de seni.
Oğlum küfür koyma ben dinle.
Dinliyorum.
Sen götürün daha sonra sokarım götürün sokarım.
Ben de ben, ben de zobayı, zobanın borusunu sokarım. Dümbük. Şerefsiz.
Konuşma. Ben bile.
Dinliyorum.
Sen bir adam kız kardeşimi ararsan, kız kardeşim sana ağzını aç ağzına işer ha. Şırrrr yan bana bak.
Onun gözlerini öperim, gözlerini.
Bağırma. Ben dinle.
Var mı? Dinliyorum.
Ben dinle.
Dinliyorum.
İleri geri konuşma. Sokarım oğlum.
Ben de sana sokarım. Değil mi? Şerefsiz adam seni. Siktir ipne göt veren seni.
İbne geri çıkar.
Şerefsiz.
Sen çekmiş ananı amına koyayım.
Ben de seni.
Ananın ay başı bezine eşik. Ben dinle.
Ben de seni. Dinliyorum.
Kapat telefonu.
Kapat dümbük götünü. Kes bir daha ben arama. İpne sensin. Dümbük götünü. Kes bir daha ben arama.